Nusret işi başardı. Her şey yolunda gidiyor. Sıra bizde.
Bu kadar zahmete girdiğinize değecek mi bari bu adam?
İhtiyacım olanı bana verirse her şeye değecek Gevaşlı. Sizin işbirliğiniz de karşılıksız kalmayacak elbette. Karşılığını fazlasıyla alacaksınız.
Canım biz ne yaptık? Alt tarafı bir yer lazım dediniz. Gevaşlı'da yerden bol ne var?
Türk istihbaratı son gerginlikten sonra bütün mekanlarımızı gözetim altına aldı. Bu adamı sorgulamak için ihtiyacım olan imkanı bize sağladın. Ben bunu unutmam.
Bizi istihbarata alarak yaptığı hadsizlikten sonra sırf Gürkan'ın layığını bulması için bile size yardım ederdim. Ama madem ki dostluğumuzu önemsiyorsunuz, reddetmek olmaz. Bu bizim ticaret durdu duralı benim canım biraz sıkkın. Şimdi bu son olaylardan sonra Türk devleti işi iyice sağlama alacak. Gümrüklerde kontroller iki katına çıkacak. E bütün kadrolar değişecek.
Merak etme Gevaşlı. Bundan sonra kimse senin malına dokunamaz. Avrupa, hatta Amerika. Fark etmez. Nereye istiyorsan, ne kadar istiyorsan diplomatik uçuşla yollayacağım. Biz bizim için çalışanları fazlasıyla memnun ederiz.
O zaman bizim çocuklara söyleyeyim de hazırlıklara başlasınlar. E siz sözünüzden vazgeçmeden ne kadar sevkiyat yaparsam o kadar kâr.
Oh, çok şükür Allah'ıma. Eren'imi bize kavuşturdu.
Çok şükür. Sen nasıl oldun?
Oğlum iyi oldu, ben nasıl iyi olmayayım?
Eren'e bir şey olacak diye o kadar korktum ki Cevdet.
Bizim kadar örgütçüler de korkmuştur reis. Allah göstermesin bir şey olsa Hamza'yı tutamazdık. Fırat'ın batısından girer, Suriye'nin doğusundan çıkar, bir tane örgütçü bırakmazdı.
Beril. Ne oldu, iyi misin?
Gürkan amca suikaste uğramış Ömer.
Nasıl? Kim?
Durumu çok ağırmış. Yine başladılar sevdiklerimize kıymaya.
Tamam.
Nedir bu?
Güvenlik tedbiri diyebilirsin. O zarfı iyi sakla. Varlığını senden başka hiç kimse bilmez. Gerekmedikçe açmayacaksın.
Nereden anlayacağım gerektiğini?
Merak etme. O duruma gelirsek anlarsın.
İskender'i mi getirdin Tatar? Yaralı mı?
Mühim bir şey yok. Doktor yolda. Ben biraz yukarı çıkıp dinleneceğim. Sen İskender'i görmek istersen...
Acelesi yok. Biraz yalnız kalıp hatalarını düşünsün. Ben sana bir yorgunluk kahvesi yapayım.
İskender'in en büyük şanssızlığı arkasında böyle bir kadın olmaması.
Şanssızlık değil Fuat. Aptallık. Bu kadın İskender'in anası. İskender akıllı olsaydı bu kadın arkasında dağ gibi dururdu. Ama benim oğlumun gözünü öyle kör ettiler ki böyle bir kadını çiğneyip geçti.
Ne demek gelmediler Fevzi? Aramadın mı Nusret'in adamlarını?
Aramaz olur muyum ağam? Aradım. Lakin cevap yok.
Ee, nerede bu adam? Sakın başına bir şey gelmiş olmasın.
Emrediyorsanız çıkıp arayayım ağam.
Ya boş konuşma Fevzi, boş konuşma. Anahtar mı arıyorsun? Ee, misafirleri yerleştirdiniz mi? İhtiyaçlarını karşılıyor musunuz?
Sayenizde yerleştiler ağam. Onlar da benim gibi emirlerini bekliyorlar.
Boş konuşma dedikçe daha da boş konuşuyorsun Fevzi. Hadi kapat, kafana sıktırma hadi. Hadi. Havadis yok.
Nerede bu Nusret? Şimdiye kadar teslim etmiş olması lazımdı mühendisi.
Efendim Nusret Bey aradı. Görüşmek için buraya geliyormuş.
Ne işi varmış burada?
Bir şey söylemedi. Ne emredersiniz, ne yapalım?
Kırık yok. Yarayı temizledim. Kısa sürede iyileşir.
Kurşun yarası geçer elbet. Ya yüreğimde açılan yara? O nasıl geçer?
Sayende biz tecrübe ettik. Sana da anlatırız. Yaralarını tedavi edersin.
Mühendis nerede Nusret? Neden teslim etmediniz adamı?
Mühendis emniyette Brad. Merak edilecek bir şey yok.
Sana emniyette olup olmadığını sormadım. Nerede olduğunu sordum.
Benim güvenli evlerimden birinde. Sen bana istediğim verene kadar da orada kalacak.
Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun Nusret. Eğer o adamın başına istediğimi almadan bir şey gelirse senin kafanı kopartırım.
Sayın seyirciler, Gürkan Vardar'a yapılan saldırıyı henüz üstlenen bir örgüt olmadı. Yetkililer Gürkan Vardar'ın sağlık durumunun kritik